Kıymetli Romalılar, hepiniz hoş geldiniz. Efendim bugün yine anlayacağınız üzere sizlerle birlikte yeni bir Hearts of Iron videosundayız. Bu sıralar bilmiyorum kafama böyle yattı. Bu Atatürk Trade mevzusundan sonra biraz daha böyle videolar gelsin istiyorum. Bugün başlıktan da anlayacağınız üzere Amerika bin dokuz yüz kırk bir yılında nükleer açsaydı ne olurdu? Bugün onu görmeye çalışacağız. Ya kardeşim hiç dememişsiniz ki abi United States of America ile oynamamışsın. Ya artık oynayacağız. Şimdi çok hızlısından başlangıçlar yapacağız. Size bir yandan da otuz yedide e, ekonomik buhranı kaldırmayı öğreteceğim. E, eskiden biz multilere girdiğimizde vanilla multiler olurdu. Böyle şimdiki gibi öyle R T L altı gibi veya Agora gibi modlar yoktu. Eskiden modlar belliydi işte. Ya vanillaydı. Orada böyle ben mesela kaldırırdım bazen, millet delirirdi. Yabancılar özellikle. Genellikle onlarla oynama fırsatım oldu. Multileri genellikle onlarla oynuyordum. İşte daha sonra tabii modlar çıktı, T F B gibi, Historical gibi ama o çoğunlukla Vanilla'nın oynandığı dönemlerde ben bazen Amerika'yı alıyordum böyle otuz yedide buhranı kaldırıyordum, adamlar deliriyordu. Şimdi yine size de göstereceğim buhranı nasıl kaldırabileceğinizi. Evet, hemen medium lobby support'la başlayalım. Öncelikle lobby support'umuzu hep güçlü tutacağız. Çünkü bu bize lazım. Gideceğimiz fokusları da sırasıyla göstereceğim. Hepsini halledeceğiz. New Deal fokusu bitti. New Deal biter bitmez hemen Neutrality Act'a gideceğiz. Şimdi bu fokustan da sonra Arsenal of Democracy'ye gideceğiz. E, bundan sonra da mutlaka politik puanınız birikirse Alman ve İtalyan bilim adamlarını alın. Dediğim gibi buraya kesinlikle militarista falan almayacağız. Asla onlara politik puan harcamayın. Şimdi burada amaç Giant Vex'i kaldırmak için War Support'umuzun yüzde otuz olması gerek. Bunu da çok mantıklı bir şekilde yapacağız. Göreceksiniz zaten. Şu an War Support'um, War Support'umuz olabildiğince düşük olduğu için görmüş olduğunuz gibi, e, Command Power kazanımımız da çok düşük. O yüzden bunu götürüp genel olarak harcamayacağız. otuz yedi buçuk gibi Çin Savaşı başladığı zaman bize Giant Vex'i kaldıracağız. Marco Polo birinci Çin sınırı oluştuğunda, yani Japon-Çin Savaşı başında. Şimdi bundan sonra da V P A'ya gideceğiz. Buradan hem yüz elli politik puan alacağız hem de daha sonra, e, Depression'ı kaldıracağız. Biriktirmiş olduğumuz Army X P ile mutlaka demokrat ülkelerde Relief of Command alacağız. Bakın Army Experience Gain'i artı Advisor Cost indirimi. Bence bu mükemmel bir şey. Amerika'nın ikinci Dünya Savaşı'ndaki katkısı çok büyük. Hatta ikinci Dünya Savaşı eğer müttefikler tarafından kazanıldıysa bunun sebebi Amerika'dır. Ama bunu da sağlayan kimdir? Churchill'dir. Churchill Amerika'yı savaşa iyi bir şekilde dahil etmiştir. Savaş da Amerika sayesinde kazanılmıştır. Çünkü yani, e, donanma anlamında evet başta Japon'a güçsüz diye Avrupa ile uğraşıyor ama daha fazla asker geliyor ve daha fazla uçak geliyor. Önemlisi bu. Berlin'i dümdüz ediyorlar Strat Bomber'larla. Reichstag'ın resimleri vardır bilirsiniz. Böyle yıkım halindedir. Onların sebebi işte Amerikanlardır. Yani Sovyetlerin Berlin'e girmesinden daha önce aslında Amerikalılar Berlin'i bombalayarak Berlin'e yıkımı getirmiştir. O yüzden savaştaki rolleri çok büyük. Savaşın kazandıranlarıdır. Amerika tabi bunu her zaman çok iyi becerir. Amerikalıların hatta bir sözü var. American Walk with Winners.
Walks with winners. Always American, America always walks with the winners. Yani Amerika hep kazananlarla beraberdir. Gerçekten de böyle, Amerika her zaman kazanan kişi oynar. Yani mazlumdan yana olmaz. Öyle bir siyaseti yok. Kim kazanırsa, kim ona çıkar yapabilecekse, efendime söyleyeyim, kim, o, kim ona istediğini verecek, kim ona pozitif anlamda bir şey katabilecekse onunla beraberdir. Amerikan tarihi hep bunun üzerinedir yani. Ee, bizim gibi duygusal değiller. Yani yönetimleri değil en azından, öyle söyleyeyim. Evet, tekrardan e, bin dokuz yüz otuz altı seçimiyle tekrardan demokratları getirdik. Şimdi bu demokratları getirmenin güzel yanı şu: infrastructure'a yüzde yirmi speed verecek. Ondan yararlanacağız. Zaten buhranda olduğumuz için sivil yerine bol bol e, altyapı basacağız. İki slotu sivile veriyorum. Geri kalanını altyapı basıyoruz. otuz dokuz gibi iki yüz yirmi iki yüz otuz sivil çıkmış oluyoruz. Vanilla için single player'da iki yüz sivil çıkmak otuz dokuzda iyi. Tamam demektir. Yani siz e, o, o şey çok muhabbet sizde çok var. Fabrika karşılaştırma. Yani otuz kişinin oynadığı bir multiplayer'da en çok kaynağın Amerika olması dolayısıyla Amerika'dan kaynak almak nerede? Single player'da sadece Güney Amerika ülkelerinin senden bir şey alması nerede? Evet, şimdi Great Depression'un başlangıç focus'unu tamamladığımıza göre buradan hemen gelip War Department'a gidiyoruz. Eski gemileri anti-air gemisi olarak genelde çeviriyorum. Yenilerine daha heavy attack, light attack ve screen attack verebilmek için. Bu eskilerini de convertlerim her zaman. Yeni donanma zaten basacağız. Amerikalıların da çok güzel bir marşı var. Over There diye. Mükemmel bir patriotic song. Bizim Cumhuriyet'in ilk yıllarındaki marşlarına benziyor. İnsanı çok gaza getiren bir marş. Şimdi yavaştan hedefimize doğru ilerliyoruz. Savaşı bekleyeceğiz. Bundan sonra gideceğimiz focus'un adı Selective Training Act. Bu bize yüzde on war support verecek. Ondan yararlanacağız. Kimsenin aslında böyle bilmediği, bilenin çok az sayıda olduğu trickleri anlatmayı çok seviyorum. Amerika ile de bunu kaldırmak çok güzel. Ha gerçi artık birçok multiplayer modunda e, bazıları beceriyor. Başka yollardan yapanlar da var. Böyle benim gibi aslında focus giderek değil de işte exploit'le falan war support'unu uçuranlar da var. Onlara karşı artık modlarda limitlendiriliyor bu. Örneğin şuradaki Giant Vex focus'una işte bir diğer koşul da şey ekleniyor mesela. Yıl bin dokuz yüz otuz dokuzdan sonra olmalı gibi. Bu şekilde önlerini kesiyorlar. Yoksa gerçekten de eğer multiplayer'daysanız Amerika'nın bu kadar erken otuz yedi buçuk gibi Giant Vex kalma, yani şunu kaldırması, Undistributed Isolation'ı kaldırması çok buff'lı bir durum. Yani Vanilla'da kırk gibi beş yüz fabrikayı falan görüyorsunuz. Gerçi zaten Vanilla'da beş yüz fabrikayı gördükten sonra artık Amerika'yla bir şey yapamıyorsunuz çünkü slot bitiyor. Ama yine de çok güçlü, çok O P. Şimdi bir yandan da başlayacak savaş için Çin'e improve atıyoruz. Çünkü kendilerini ateşe yollayacağız. Evet, bu focus'umuz da tamamlandı. Bu focus tamamladıktan sonra bakın görmüş olduğunuz gibi yüzde on yedi war support'a ulaştık. Ben biraz erken tamamladım focus'u. Ağustos gibi bitirmemiz gerekirdi. Ama dert değil. Siz Ağustos'a göre ayarlayın. O zamana kadar bir research slot gidebilirsiniz. Ben şu an research slot gideceğim. Şuna dikkat edin. Her zaman yüz, minimum yüz politik puanınız oluşsun. Bak Chinese United Forms oluştu. Birazdan savaş başlayacak. Bunlardaki Army Corruption da manyak debuff ya. yüzde otuz Division Defense debuff'ı var ya.
Şimdi şöyle bir non-aggression da attık. İkimizin de ilişkisi yüzde yüz. Şimdi Japon-Çin savaşının başlamasını bekleyeceğiz. bir iki aya o da başlayacak. Başlayınca istediğimizi yapacağız artık. Burada bakın medium lobby effort gidiyorum her zaman ama onun dışında şuna da özen gösteriyorum. Burada yüzde sekiz research speed ile yüzde beş consumer goods debuff indirimi var. Ee, onları da alıyorum. Tabi onları alınca Senato'dan ve House Support'tan eksilme oluyor ama onları da yine tekrar medium lobby effort'ta karşılıyorum. Yani onları da yaparak mutlaka buff'ları alın. Çünkü Amerika olarak araştırmanız gereken çok şey var. Bir yandan donanmayı araştırmanız gerekecek. Bir yandan donanma modüllerini araştırmanız gerekecek. Havada iyi olmanız gerekecek. Tankta iyi olmanız gerekecek. Yani birçok noktada iyi olmanız gerektiği için Amerika olarak. Dikkat ettiyseniz bakın oyunun başında da söyledim. İtalyan ve Alman bilim adamlarını da hani çağırın dedim ya. Onun amacı buydu. Olabildiğince research speed'i yükseltip işleri daha hızlı başarmak adınaydı. Şimdi bir diğer research slotu da alalım. Evet, görmüş olduğunuz gibi Japon-Çin savaşı başladı. yüzde yirmi üç war supportumuz var. Artık research slotu almayacağız. China'ya ateşe göndereceğiz. China ateşemizi kabul etti. Görmüş olduğunuz gibi yüzde otuz üç war supportumuz oluştu. Yıl Haziran. Abicim. Tabi burada kesinlikle ateşimizi çekmeyeceğiz. Japon ittifakı istediği kadar kendini parçalayıp yırtabilir. Nobody gives shit about it. Bir yandan artık Alaska, Hawaii, Puerto Rico'yu da yapabiliriz. Benim bildiğim bir başka daha böyle yöntem var. Ee, onun için de Japon'la savaşa girmeniz gerekiyor. O da şöyle. Ee, Japon biliyorsunuz otuz sekiz gibi size bir demand compensation atıyor. Hatta otuz yedi buçukta atıyor bazen. Ya da bu yolu söylemeyeyim. Çünkü bu yolun şeyde de tanımı yok. Evet. Bunu hiçbir şekilde önüne geçemezler. E şöyle söyleyeyim. Amerika çok erken bir dönemde savaşa giriyor ve Amerika'nın özel bir trait'i var arkadaşlar. Amerika savaşa girdiği zaman burada bir event'i çıkıyor. O event sayesinde war ekonomiye geçiyorsunuz. Bakın war ekonomiye geçiyorsunuz. Tüm buhranda kalkmış oluyor. Onu anlatmayayım. Onu çünkü abuse'larsınız multiplayer'larda çok fazla. Millete sıkıntı çıkarmayın şimdi. Ben de multiplayer'lara giriyorum. Artık eskisi gibi aktif bir şekilde giremiyorum. Bir ara kendimiz yapıyorduk sonuçta. Yeterince katılım olmadığı için durdurduk. Başkaları yapar. Onların oyunlarını ben biliyorum siz <laughs> bunu abuse'layabilirsiniz. Şimdi ateşimizi attık. Artık command power'ımız var. War support'umuz arttı. Biraz kazanıyoruz. Yapacağımız ilk şey Henry Arnold almak. Çünkü Air X P bize çok lazım. Air Doctrine'de de Strategic Destruction gidip Strat Bomber'larla daha da mahvedebiliriz ama bu Focus'un şöyle bir yanı var. Gerçi evet ona gidelim ya. Nasılsa E'ye karşı oynuyoruz. Şimdi burada Wartime Industry alacağız ama ondan önce Fair Labor Standards Act'i alalım. Bak görmüş olduğunuz gibi otuz yedi Eylül'de Partial'a geçen Amerika. Mükemmel. Gidebildiğimiz an buhranın, şu an biz ekonomik yapılaşmanın bozukluğunu düzelttik ama buhran fokusları duruyor. Buhranı da kaldırmanın yolu var. Onun videosu bu video on bin izlenirse atarım. İzlenmezse atmam. Tam YouTuber oldum ha. <laughs> Böyle şeyler yapmazdım ben normalde. Şimdi Wartime Industrial'in ee, önemli yanı şu. General Motors açıyor. Bak General Motors burada.
Bu yüzde beş factory output artı yüzde on beş industrial research speed veriyor. Mükemmel. Kesinlikle buna gideceğiz. Şimdi bunu tamamlayacağız. Daha sonra research slot alacağız. Daha sonra ona gideceğiz. Uçağı en hızlı açan ülke ise Sovyet arkadaşlar. Sovyet'te aslında birçok trick var, bilmiyorsunuz. Onu da bir gün Sovyet oynadığımızda gösteririz. Sovyet'te normalde mesela burada uçağı erken açmak için Air Research Speed yüzde on beş alıyorsunuz ama Sovyet'te bir de burada donanmada da var o. Oraya dikkatli bakarsanız görürsünüz. Yani no, mesela normal bir ülke otuz altıda direkt research'e koysanız dokuz yüz gün diyor, Sovyet e, yedi yüz elli güne düşürüyor. yüz elli gün. Sovyet'le ben otuz altının başında araştırıp otuz sekizin ortasında uçağı açıyorum. Hatta otuz sekizin başında açtığım da oldu. Amerika'nın vanillasındaki bence kötülük de şu. Onu da yani kendimce söyleyeyim. Evet, fazladan bir research slotu var ama Amerika çok şey araştıracağı için hepsinde buff'ı yok. Yani bence Amerika'ya bazı şeylerde buff vermeli araştırma konusunda. Bir tek hani şeyde veriyor. Şu fokusları uzun süre gitmeniz gerekiyor veriyor. Yoksa onun dışında yok. Yani baksana şuraya gidene kadar bir truck için yani ne bileyim. Uzunca bir süre free trade'de de kalacağız. Donanma basana kadar. Çünkü Construction Speed Factory Output buff'larını görüyorsunuz. Export Focus'ta da yine bu biraz devam ediyor. E bence şunu da getirmeliler. Yani mesela Disarmed Nation'a geçtiğinde bence onda da bir buff vermeli. Çünkü şöyle düşünün. Orduda adam yok. Bu daha çok iş alanı ve daha çok istihdam demek. O yüzden Disarmed Nation'da da mesela e, Construction Speed mesela yüzde on artmalı gibi. Hani oyunun vanillasını bunu getirmeliler. Bunu yapan bazı modlar gördüm. Oradan gördüm. Oradan çok mantıklı geldi. Kafama yattı. Çok da hoş geldi. Bence eğer böyle oyunun mekaniği değiştirecek bir mod yaparsanız da bunu bir feedback olarak bence düşünün. Çünkü gayet güzel. Bir de bir şey daha soracağım. Bu kameranın büyüklüğü sizce iyi mi yoksa biraz büyüteyim mi? Yani bana kafi gibi geliyor. Ama siz hani telefondan izlerken nasıl oluyor bilmiyorum. Abi iyi mi veya bilgisayarda iyi mi, büyük mü, küçük mü, tam yerinde mi? Onun geri dönüşünü de verirseniz güzel olur. Böyle gördüğünüz sıkıntıları söylemekten çekinmeyin. Ukala olmayın. Bilmediğiniz konularda <laughs> biliyormuşsunuz gibi konuşmayın. Hiç kaldıramam. Ama hani gördüğünüz sıkıntıyı da mutlaka dile getirin yani. Hoşuma gider. Rasyonel olduğu sürece her türlü eleştiriye açığım. Bak dediğim, demiş olduğum gibi şunları. Amend the Budget and Research Grants. Bunları mutlaka her zaman almaya özen gösterin. Şimdi Wartime Industry'yi de aldık. Şuradan Military Construction'a gidebiliriz. Militerlerimizi almak adına. Ondan sonra da araştırma bufflarına gideceğiz. kırk birde Amerika nükleeri açsaydı ne olurdu? Bence şey savaşı başlamazdı. Japon savaşı başlamazdı. Çünkü Japonlar böyle bir tehlikeye karşı agresif bir tutum izlemek istemezdi. Abi İngiltere yine savaşını açardı ama Filipin'e bela olmazdı. Bunlar nükleeri yedikten sonra da içinde hala savaşalım diyenler oluyor. Manyaklar abi Japonlar. O samuray ruhu var ya işte o yüzden yani. Yoksa lan oğlum atom yemişsin daha nereye savaşacaksın yavrum? Ama adamlar savaşalım diyor abi. Carrier basmayı pek sevmiyorum. Yani carrier bilmiyorum yani bana Battleship, Battleship daha iyi abi. Battleship.
Ha, Carrier'ın yararı yok mu? Tabii ki var. Tabii ki var. Ama Battleship daha cazip geliyor yani. E, bu fokusu tamamladık artık, dediğim gibi yavaştan buff'lara doğru gideceğiz. Support Rock Island. Ondan sonra Tank Experiment'a gideceğiz. E, gerçi ondan önce şuna gidelim çünkü artık Fighter basacağız. Fighter'ımız açıldı açılacak. Sadece şu topta biraz geç kalmışım. Yoksa otuz sekizin başında açmıştık uçağı. Kardeşim donanma basmıyoruz ki bize donanmaya geri dön diyorsun be. Sen donanma sildiysen ben ne yapayım be İngiltere'dayım be. Hiç donanma basmadım be, sadece refit attım be mister Chamberlain be. Ulan şu, şu Sudetenland konusunda bu kadar erkekçi davranmıyordun. Yavrum biz demokratız. Öz demokrat kardeşler. <laughs> Beraber ilerleyeceğiz. Neyse alacağın olsun. Ah şu Sudetenland. Üzümlü kekim. Bıyıklı almış orayı. Verdi yine ya. Size bir şey söylesem bana gülmezsiniz herhalde. Ben donanmayı unuttum ya. Allah'ım nasıl yapacağız şimdi? Neyse. Araştırırız ya hemen iki dakika. Bir yıl var. Bir yıl içinde araştırırım canım. Tam bir yıl sonra savaş başlıyor işte. Aynen. London Naval Agreement bozulana kadar ben araştırırım. Modüller iki yüz gün. Tamam, kesinlikle tamam. Lan doktrin neredeyse fullledik. İşte büyük donanmaların güzelliği bu. Training'e çıkardığınızda çok rahat size experience kazandırıyorlar. Gemiler de araştırıldı araştırılacak. Tam elli ile çıkıyor. Eee kardeşim. Lan Amerika oynamak çok sıkıcı ya. otuz, kırk bire kadar çok sıkıcı. kırk birden sonra da manyak keyifli yani. Şimdi şu Strat Bombu'nun şasisini de araştıralım. Onu da basmam gerekecek. Allah, savaş başladı. Çanlar kimin için çalıyordu? O gece Ankara'da telefonlar hiç susmamıştı. <laughs> Ya hayranım, o böyle rahmetli bir anın B G S'leri var ya, böyle başlıyor. Şimdi kardeşim heavy ship dediğin bol bol heavy bataryası olur, tamam mı? Heavy ship'in olayı budur. Heavy ship öyle götürüp anti-air koymak ılık erkeklerin işidir. Heavy ship'in böyle bir heavy hata olacak. Ha, anladın mı? yüz üç. Heh. Historical Battleships. Şuraya da gelip kırk heavy shit. Lan oğlum kaldırın lan limiti. Heh? Bundan erkek adam bundan üç dört tane koyacak böyle. Bakın donanmanın da size sırrını söyleyeyim. Bir heavy ship'e ya dört tane heavy cruiser ya da sekiz light cruiser ya da onun yerine sekiz destroyer koyacaksınız. Şunların hepsini bir de donanmaya bağlayalım da sonra uğraşmayalım. dört Submarine Squadron ne ya? U S S Navy yazacak kardeşim orada. Ondan sonra Light Cruiser da basacağız tabi. Of şu çelik açına bak ya Rabbi. Ekonomiyi export'a geçir. Oğlum ekonomiyi geçirdik ona rağmen şu ha. Kardeşim erkek adam <laughs> erkek adamın erkek donanması olur da. Eril dilimiz batsın değil mi? O donanmanın adını da değiş. Bize mi Super Heavy Battleship bassak? Bir arkadaşım vardı, bunu tövbe yarabbi tövbe şey diyordu. Super Heavy Allah Battleship. Oğlum tövbe de diyordum, bu nasıl iş diyordum. Abi diyordu bu bambaşka bir olay ya diyordu. doksan, aa, dokuz bin yedi yüz production. Hemen bir tanesi Destroyer'da ayarlıyorum kardeşim. Sonları çak baba. Şu sonların yiyemeyeceği adam var mı ya? Lan yanlışlıkla iki tane sonar koymuşuz. Ya bu, bu torpido resmen şey bu. Denizin altında gidiyor. Submarine, bu submarine bu denizaltı şey değil, destroyer değil. Evet, kırk yılına ait Destmarine de. Hadi sizi kırmayayım, Super Heavy Battleship'te bir tane de olsa indireceğim. Alman toplamaya başlamış. Hemen şöyle medium cannon'lu.
Şöyle bir şeydir ya. Aynen böyle bir şeydir. Sherman dayı. Ama Paris düştü. <laughs> Bizim çelik kaynağı gitti. İngiltere'den alıyoruz o zaman. İsveç niye trade'i kapattı lan? Lan İsveç çeliği kapattı. Marine Classic Space Marine yapacağım. Marine tankı yapabilirim de onu basmakla uğraşmak istemiyorum. Çünkü çok az basabiliriz ondan. Demand Compensation hemen attık. Manyak gibi donanma basıyoruz he. Maşallah maşallah. yüz elli bir Production Flying Fortress maşallah. Vatana millete hayırlı olsun. Evet, onu da onu da güncelledik artık. Onu da demokrasi yüz altmış iki, Allah'ım ya. Az yerler dümdüz olacak man. This is democracy. Oo, şu İngiltere'ye bir yardım edeyim ya. Dışarıdan elli yedi fabrika alıyorum ya. Vay arkadaş, slot sıkıntısı da başladı yavaştan. Ya, Vanilla Amerika'nın kötü huyu bu işte. Slot sıkıntısı. Dockyard basamıyorsun. Tabii yüz on dockyard olduk ama yüz yirmi dockyard olduk ama sıcaklar yine başladı ha. Bu, buralarda bir yağmur yağdı. Birkaç gün böyle bir serindi var ya. Üf, donuyorduk donuyorduk. Yatamıyorduk. Kardeşim yine Roosevelt dayımız geldi. Roosevelt dayı iyi ya. Lan oğlum Alman-Sovyet savaşı başladı. Bunlar hala bana savaş ilan etmedi. Lan Japon. Oğlum unuttun mu lan beni? Geldi. Ee, General Jarchurt Kartkurt Alexander van de Grift. Bir tane alabiliyoruz. Şunu alalım. üç yüz parça donanma mı arkadaşlar? Deli dehşet bir şey yani, onu da söyleyeyim. Hop, tertemiz ki. <laughs> Ladies and gentlemen, time to nuke to someone. Evet, e, şuraları şöyle. Kıyı şeritleri değil de hocam, daha içeri doğru böyle. Basabilirsek nükleer reaktör sevinirim hocam. Kasım ayında tamammış o iş. Tabi arkadaşlar sizlere non-aggression izni alabiliriz. Tabi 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 tabi. The United States of America. <laughs> Şimdi bir de kardeşim şöyle bir şey yapalım. Bir donanmaları bir çarpıştıralım ya. Bir bakalım ne oluyor. Ja- Ja- Japon ne kadar güçlü. Değil mi? Bir görelim. Ya Mari nasıl bir şey oluyor? Şimdi şöyle bir şey yapın arkadaşlar. Convoy raid dediğimiz. Bir fight görelim ya. Getirmiş mi? Oh getir. Tabi burada Japon'un üstünlüğü çok. Şu ana karasında bir sallayalım şunu ya. Koçum şeyi kır önce. Anti-air'ları, supply up'ları ve altyapıları. Bir de biraz daha basalım şundan. Ya Vanilla'nın kötü huyu bu işte. Böyle Almanya şey Amerika'yı böyle dolu dolu yaşayamıyorsun. Of çok iyi. Donanma kesen. Donanma kesen. Patton dayı hemen buradan itmeye başladı. Avrupa'yı sona bırakacağım. Lan Patton hastalandı mı? Vay ananı avradını. Oh günlük bir rutin haline geldi ya donanma kesme. Şu dayımızı da bir çıkaralım. Experience nasıl bir şeyler kastı mı bari? Şu tankı da götürelim kardeşim. Patton dayı sen kıyı boyunca ilerle. Diğeri de pinliye pinliye ilerlesin. Oh Japon Elias'a da salladı. Çok iyisin Japon. En sevdiğim hamleleri yapıyorsun şu an. Tüm maymunları bir araya getirmek için çaba verdin. Çaban takdire şayan, onu söyleyeyim kardeşim. Ve maymunlar birlikte güçlü. Total mobilizasyon. Japon donanmayı çektim ya. Japoncum savaşalım ya. Hadi gider ayak seni yiyeceğim zaten. Hadi gel senin denizlere geldim hadi. Hadi be oğlum, yabancı değiliz be oğlum. İtalyanlara bak, bizi nerede konvoy diye tutuyorlar. Şu kromu artık Türkiye'den almayalım da konvoy diyemeyelim. Ya o değil, Japon'a çok erken çıktık. Olmaz, nükleer atmadan ilerlemem. Kabul etmem. Bir nükleer atacağım ya Tokyo'ya. Bak kırk bir yılında boşuna mı biz atom açtık? Çin çok iyi dayandı ya. Hadi hadi bir atom atayım öyle gideceğim ya. Yoksa yemem şey Japon'u. Bir atom atayım ya bir kere ya. Bir kereden ne olacak ki? Bir kere. Bir tane. Bir tane. Akşam yatamam lan. Alman'a zaten. <laughs> Berlin'i düzelteceğim ama Berlin bu sefer çok farklı bir şekilde düz olacak. Bunlar kim lan? O Hindistanlar geldi lan. Lan helal olsun lan. Döndü demi var dudu. Neyse şu adayı da alayım bari diyeceğim. Artık biraz zor. Hocam o chestleri buraya alayım ya. Tabi bizim donanma burada debuff yiyor. Şey e, tanklar debuff yiyor çünkü nehir geçiyor. Marinler rahat geçti de bir tane marini şuraya getireyim. Agent Injured mu? Agent Injured'ı galiba ilk defa gördüm lan. Ajan yaralanabiliyor muymuş? Önce şu dayımla vuruyoruz. Sonra bunları takviye getiriyoruz. Yine dünyanın nehir penaltısını yiyorum. Ama geçebilirim bu sefer. yedi marin iki de tankla aldım ya Japonya'yı. Böyle bir şey var mı? Bu piyadeler oturdu ha full burada. Neyse bari geri gidin siz de. Oğlum bunlar Afrika'yı tertemiz etmiş. Gelin Afrika'ya gelin hadi. Bunlar halletti. Bunlar nasıl bir babayı çıktı böyle ben bilmiyorum. Japon'un donanmasını öldürdük, o çok keyifli oldu. Artık bu kadar donanma basmayalım da şu çelikleri falan başka şeye kullanabilelim. B'ye karşı oynuyoruz nasıl arkadaşlar. Yani iptal etmemiz pek bir sıkıntı oluşturmuyor. Oyuncuya karşı değiliz. Bari en azından baksana abi iki yüz kırk üç fabrika geri geldi ya. Şuna bakar mısın? yüz yetmişlik iki yüz yirmi dört oldu. Hadi oğlum hadi, ne zaman gelecek bu nükleer? yüzde elli üçü tamamlanmış abi diyor. yirmi güne tamam diyor. yirmi gün. yirmi R P. Umarım en çok hak edene gider. Lan şehre bile vuruyorsun be. Sen nesin be dayı? Geliyor vallahi geliyor arkadaşlar. Hala daha da donanma kesiyorum var ya. Kaç kalmış donanması? yüz seksen dokuz. Fena dayak yemiş lan. Yok yok yok, dur dur kendine. İngilizler gitme, İngilizler gitmeyin, İngilizler. Hayır lan gitmeyin ne olursunuz. Oğlum oğlum no İsmet. Oğlum dur. Good morning Vietnam! Hell yeah baby. This is America. Pure democracy. Welcome. Bakın hemen of stability anında düştü. doksan falan da elli dokuz oldu. Arkadaşlar nükleer çok sıkıntı bir şey ya. Şu adamın yedi bacağı mı var? Adam nükleeri yer yemez bacak sayısı arttı. <laughs> Patton ben Tokyo'ya girmem diyor. Patton Paşa Tokyo'ya girmem diyor. Şu anı büyük Patton Paşa <laughs> oğlum Tokyo'ya girmeyin diyor. Oha Bulgaristan Macar mı olmuş? Oğlum orası karantina bölgesi, oraya girmeyin. <laughs> Orada koronavirüsten daha tehlikeli şeyler var. Radyasyonu bir kaparsınız Allah vermesin. Aa ulan doktrinsiz gitmişiz ya. Allah kahretmesin ya. Hah şimdi gittim doktrin. Aa ulan şeyi de çalıştırmadık ha. Dur onları da çalıştıralım lan. Warplan Orange, onu da çalıştır. Hocam ben Tokyo'ya girmem. Ben böyle minör kapitolleri alarak gideceğim. Yok ben o Tokyo'ya girmem. Beni kimse koyamaz oraya. Hayır abi ben kendimi seviyorum. sekiz bacağım olsun istemiyorum. Oğlum Alaska'ya da şey yapalım lan. Ha, geç kalmışız. Japon aldık. Tokyo'ya girmeden Japon aldık ya. Ne sandınız? Şimdi ben şu adaları bir alayım kıymetli hocalarım. Buralar için savaş sebebi yedim. Tayvan şu olabilir. Çin'e kalabilir. Gerçi ya da yok, Tayvan'a da harekat üssü yaparız. Aslında Japon'u alıp şeyim yapabilirdim. Ah keşke Mexico'yu almasaydık. Yanlış ettik. Neyse. Japon donanmasına del koyayım mı lan? Azıcık da biz binek. Tamam geri kalanlar da onlar da olsun. Republic of Mengjiang. American Japan. Yeah, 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 yeah. We call it democracy. Alright, ladies and gentlemen, head back to the Europe. Can get now, ladies and gentlemen. Maybe one more more permanent. Sicilya'yı çok sevdiğimi söylemiş miydim? Kim sevmez ki? <laughs> İtalya, İtalya. <laughs> Bazen Instagram'da denk geliyor karşıma. Çok güzel editler yapıyorlar. İşte şey, ee, yayıncının ismini unuttum ya. Neydi adam ya? Ryan, Ryan. Heh. Onun şeyini yapmışlar. O böyle yukarı bakıyor, böcek görüyor. İşte kırk beş yılında Japon, Japonya'da top oynayan çocuk diye. <laughs> Ya müthiş mizahınız var. Kardeşim, arkadaşlarına short bombardment yap, göreyim seni. Gerçi short bombardment yapmak için buraya getirmek gerek de short bombardment'ı boş ver. Donanma kes. E, donanmaları yok. O zaman short bombardment yap. Come on İngilizler. What I say. Roma'nın da ne kadar güzel bir yer olduğunu söylemiştim değil mi? Eminim söylemişimdir. Roma. Tüm yollar Roma'ya çıkar. <laughs> Lan Sovyet yarılmadan geleceğiz. Şu üçü Fransa alalım, oradayız. Yeni tank şasisi. Improved medium cannon. Of course. Şöyle bir tank iyi ya. Napolitan pizzasını nasıl sevdiğimi söylemişimdir değil mi? Ah bu İtalyanlar. Puglia. Çizmenin topu. <laughs> Casablanca'ya çıktık. Parma. Asla nehir arkasını tutmayın. İtalya stability ne kardeşim? yetmiş altı mı? Kendine gel, sen İtalya'sın. dört tane nükleer yedin lan. Hala düşmüyor. Lan lan kaldırdılar mı bunu oyundan? Eskiden nükleer altında birine düşüyordu. Şu pakta bir bakar mısınız beyefendi? Terlettin beni bu oyun. Evet, George Palermo'ya çıkacak. George Patton, George Smith Patton. Tank abi, bol bol tank abi. Biu, şiş, denk denk. Şu, şu dayımız da trainingini tamamlasın. Evet, tamamladı. Organizasyonlar fullendi mi beyler? Pikler atıldı mı? O neydi ya? O başka bir şeyin konusuydu. Evet, çıkalım beyler. George Patton himself. I call this operation Operation Octopus. Oğlum bak, evet Fransa bizim müttefiğimiz. Yoksa orayı da bombalardım. Palermo'ya çık George. Palermo. Operasyona bayılıyorum ya. General Roma'ya kadar. Aa, orası kesildiği için tabii çıkamıyor. Wolfram, kapıyı açalım lütfen beyefendi. Belki yaptığınız nasyonalist sosyalist devrimlerle bize bir şeyler ikram edersiniz. Hocam Rusya ben... Hayır hocam Rusya olmaz Rusya. Arkadaşlar Berlin'le ilgili çok sevdiğim bir şey vardır. Berlin'de çok sevdiğim bir yer vardır hatta. Ee, Brandenburg Gate. Ah keşke Heavy Fighter bassaydım da şuraya yetişseydi. Ya bu yeni D L C ile var ya, bu Rusya son patch'ten sonra daha doğrusu. D L C'nin başında yine mal gibiydi de. Uçana kaçana saplıyor artık ya. Çok güçlendirdiler. Hayır lan bekleyin lan. Berlin'e ve Viyana'ya bir hediyem var. Onları ne kadar sevdiğimi söylemek istiyorum onlara. Mussolini deposu çok iyi. İlk hediyemi çok sevdiğim Viyana'ya bırakırım. Viyana'yı hepimiz çok seviyoruz. Ressamları çok iyi. <laughs> Brandenburg kapısından merhaba. Pardon, Brandenburg kapısından merhaba. Atomic Bombing of Berlin, my dear. Dercim aç kapıyı canım. Aç bebeğim, ben geldim Turan. İngilizler oraya bir Mad Bomber koyarsanız sevinirim ya. Şey Mad Fighter. Amerika ile Mad Fighter basın arkadaşlar. <sighs> Evet. Operation Octopus adını verdiğimiz. Uf, bu statlara bak. Çıkalım arkadaşlar. Time to micro. Kingdom. George, how's it going brother? Evet. Abi kırk üçte Berlin önüne gelen Sovyet mi olur ya? Paris'i de alalım Sayın George. Paris'e giren General George Smith Patton. En sevdiğim general şeyde World War iki'daki.
En başarılısı. Adam generalden daha çok şey gibi yani böyle Atatürk'e benzer bir yanı var. Hani sadece askerlik, sadece savaş meraklısı değil. Entel bir yanı var. Tarihe çok meraklı. Mesela İtalya çıkarmasında İtalya İtalya'nın tarihindeki tüm Sicilya çıkarmalarına bakmış. Kartacalıların oradan nasıl savaşlar verdiğine bakmış. Öyle bir adam. O yüzden çok e, etkiliyor da beni açıkçası. Yani en sevdiğim o. World War iki'de en sevdiğim general o yani. Burada paket yememiz sorun değil. Arkadaşlar hızlı gitmenizi şu yüzden istiyorum. Berlin'e bir posta dağıtmak istiyorum. Hamburgeri kim sevmez ki? Herkes sever. Daha önce de dediğim gibi Berlin. <laughs> Güzel Berlin. Can Berlin. Tatlı Berlin. Herkesin sevgisini kazanmış Berlin. Oh my dear Berlin. <laughs> Atom çok güzel bir şey ya. Oo, on bir milyon. Sovyet Union'un yedi buçuk milyon diye de bir hata olması gerek. Sovyet'e niye yazmış ki ben nükleer attım. Ben nükleer atmadan önce burası dört milyon, şey bu dört milyondu. Berlin'i defalarca kez bombalayınca <laughs> sonuçlar güzel olmalı tabi. Wall of Berlin Sovyet'e aldı. Hamburgeri sevdiğimizi söylemiştik. Seviyoruz. Yalta konferansı mı? That's the what I like to hear, sir. Frankfurt pocket'ı mı? Direkt Frankfurt aldık. Çok iyi. Şimdi sıra Amsterdam'da. Amsterdam aldık. Sıra deep, sıra diğer ham, başkent olan Hamburg'da. Ulan konuşamadım. Evet, Hamburg'a koşarak gidersek çok güzel olur. Gitmeden önce Hamburg'a bir daha bir selam yollayayım. Ve savaş biter. Oğlum nasıl bitmiyor lan? E yüzde yüz diyor. Lan Bulgaristan mı var? Bulgaristan nasıl majör oldu ya? Arkadaşlar buradan gitmeyi niye düşünmüyorsunuz? İlla Patton mı gelsin? Balkanlarda savaşan Patton be. Evet, Balkanları da alalım. Sofya'ya Sovyetler giremiyor ama Berlin'e girebiliyor. Çünkü bu yeni şeyde patch'te Almanlar çok kötü müdafaa yapıyor. Sovyetler de çok iyi saldırıyor. Bakın dikkat etsene bir minor ülke şu an şeyden daha iyi. Pocket diyorum ya, baksana. Sofya'ya girebilir miyiz çok hızlı beyefendi lütfen. Template'leri göstereyim oyunun sonunda, bazen soruyorsunuz. Şu tank template'i, şu marine template'i. Buna hiç karışmadım. Bu savunma. Onu yirmi yapılabilir. Bu da klasik infantry template'i. Bak şimdi So- Sofya'ya da bir tane atayım da sen hak ettin Sofya. İşte böyle. İşte böyle. Arkadaşlar Sofya'nın kapısını açmanızı bekliyorum. Bir tane daha sallayacağım. Ne kadar erken düşersen o kadar kolay bak Sofya'cığım. Bir tane daha salladım Sofya'cığım. Kendime nükleer attım lan kaç. Allah kahretmesin. Kendime nasıl nükleer atabilirim ya? Bu kadar nükleer atarsak olacağı bu. Şöyle çakma Yalta gibi bir şey yaptık. <laughs> Efendim bu bölüm burada son buldu. kırk birde nükleer açsaydı bence Amerika'ya dediğim gibi Japon savaşı açmazdı. Ama açılsa bile böyle sıkıntılar olurdu. Görmüş olduğunuz gibi Berlin'e herhalde bir sekiz tane nükleer attım. dört tane Hamburg'a. Hamburg'a hamburger ettik. Harbiden çok büyük nükleerler attık. on yedi milyon mu ne kayıp vardı savaşın sonunda. Bayağı yüksek on yedi milyon ya. Efendim kendinize iyi bakın. Esenlikler. Bu arada videoyu beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın.